Maalesef. Abi var ya beş adam topladım gitti ya. Ve şu adamın yanına bakayım. Aha abi kimse grubuma katılmak istemiyor la. Ve girdi herhalde bunlar, bakayım ya. Kılıçlar iyidir herhalde. Bilmem, ben hep Nord topladığım için Nord. Aa tamam, yeter bu kadar. Şimdi şuraya kadar hızlı bir biçimde gidelim. Gittik hanımı. Bak şimdi şu kavgacı şerefsiz yine kavga başlatacak. İnşallah güvencesi almaz beni. Sarkoz tüccarı. Bir kere şimdi onun peşine istiyorum da. Ee, e, biraz bağırayım mı? Bağıralım, evet. Aha buldum sizi. Şimdi hemen çat alıyoruz. üç on üç mü? on askeriz yani. on askerle alırız. Hepsi köylü de olsa. Bu da amele gibi gözüküyor. Ben de öyle gözüküyorum aslında. Ama birazcık daha yakışıklı bir ameleyim. Onların hepsinin tipi yok. Hiçbirinin tipi yok. Diyecekler ki atış serbest. Ha gördüm. Abi ok gitmiyor ki. Vurdum ha. Koltuk altından geçti la adamın. Dalın koçlar. O benim abi, ne olur abi, ne olur bırakın ya. Oyun sesini açalım bir. Ekran koy, ekran sesi yorumlarda. Tabi bak. Ha, videoyu durdurmam gerekiyor ama ben bunu yapmak istemiyorum. Bunun dolayı da açmayacağım sesini. Nerede tuttuklarını öğrendim. Şimdi Rehinelerin evine gidelim. Oro. Girsene lan rehine ya. Yemek yiyor. En saklandıkları yere saldır. Ee, müzik açayım mı arkadaşlar? Açalım beş dakika. Bir müzik müzik.
Yeni müzik arkadaşlar. Bilmiyorum. Abimden aldığım müzikler. Buradan da Tony abime selamlar olsun. Ya. Hiçbiri gelmedi ya la. En büyük şerefsiz hali. Hop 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 kalkma la. Hop ben de kalkayım. Yavaş yanında olmam gerekiyor. Hadi lan gel. Hadi la bir H S atacağım. Hop vurdum. Hop. Hadi koçlarım gel hep beraber gidelim. Koçum sen niye taş aldın? Ya affedersiniz arkadaşlar. Müzik de sesim karışıyor ve şık. H S. H S. Hadi la bir H S girsin lan. Vurdum ha. Uzaktan çakacağım lan sana. Güzel, güzel. Vurmuşsun lan. Hop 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 hop. Gidiyoruz koçum. Hop. Bakalım burada daha güçleri var mıymış? yirmi bir, sekiz, on bir, on. Daha fazla. Para otuz K, otuz bir K. Abi ne cenabet rakamlar ya. Terfi ettirelim adamlar dokuz kişilerle saldırayım mı lan? Belki yakalan teslim ol ya da öl. Daha ilk çapıcılarımız arkadaşlar. Müzik açayım mı? Yok. Müzik bir sözden istiyorum. Hiç dinlenmedim ama. Arkadaşlar evet şimdi yokuş aşağı gidiyoruz. Adama bir çakacağım, adamın feleği şaşacak. Da atım gitmiyor ki. Uyuz.
Oho, feleği şaştı adam. Ha, ana falan varmış da benim. O o o o o o o. Hop. Atma bunu siz önce zaten. Hop hop. Don't görüyorsun ha. Ne? O oba. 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 Ananın. Ananın. Ananın kaçın. Beyler yardıma geliyorum. Gerekiyor mu? Gerekmez ki amına koyayım size yardım. Size yardım eden de kabahat. Al oku. Adamın enseye çak şöyle enseye. Şimdi ensesine yapıştıracağım bu oku. Enseye. Ah işte şimdi. Kaçma lan. Vuramadım. Şimdi oraya gidene kadar ben arkandan yetişirim. At yavaş gidiyor ama ha. Ama tık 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 sesler duyamıyoruz. Ondan dolayı koşacağım. Tık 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 tık. Ben ağzımı yapacağım arkadaşlar ses efektlerini. <laughs> Kaçmayı unutmuşum da. Tık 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 çat. Tık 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 tık. Ooo. Ey ey. Tamam bitti. Çapulcu esir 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 esir. Şunları geliştirelim. Vezir yayası yap. Nord avcısı yap. Üç kişi. Üç kişi geriye. Paran kalmadı ki. Beş dinarın kaldı ama ne yapacaksın? Şunları al da bari. Hop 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 hop. Satarız, para kazanırız. yedi. Evet, e, şapkaları da tüccarlara satarız oğlum. He, al al. Şu taşlar iki altına kakalıyorum ben. iki dinara yani. <laughs> seksen üç dinar da öyle aldım. Şöyle bak. Şu Sargot'a gidelim de hızlıca koşar adımlarla. İlk arkadaşlar bu arada ilk çapulcularımı sikmiş yani yani yenmiş oldum. Daha önce mikrofon çarptı, kötü bir ses çıktıysa özür dilerim. Önce pazar yerine gidelim, zırh dükkanına girek. Bir şeyler satak değil mi? bin iki yüz istiyor ha. Turnuva varsa bir yere gideyim de ama çatlakmış la. Yakışmaz o bana çatlak. Sat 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 sat. Şuna bakın arkadaşlar, dört yüz sekiz dinar. Yani çapulculardan çaldıklarım. Muuu. Şimdi kana gidelim. Şimdi şundan da birazcık azıcık az bir çiçek para alalım tüccardan. Ama hepim çok az.
Geçecek. Evet, adamların inşaat. Beyler siz geri çekin. F bir F beş yapın. F bir F beş. Geri çekil. Tüccar ne diyorsan de. O, uf, uf. Mal mısın sen? Oha, dalın lan şuna pezevenkler. Geri de gelin de ağzıma girin. Bak bana dalıyor. Vaa! Oğlum şunu dövünsene lan. Dövün lan. Ben de ben de siz bezdim adam zannettim ya. Bak bak ikiye tek dalıyor ipneler. Hop bir. Hop iki. Ana. Hop an, bak ya. İpneye bak ya. Taş atıyor bak. Güzel mi adamlar? Tam on ikiye çakacağım abi. Olmadı. Adamın kafaya çak. Önden gidin, ben geriden geriden geliyorum. İpim az zaten. Hayır tamam, bitti mi? Evet koçum, param ver şimdi benim. Evet. Tamamdır, bu kadar. Yani arkadaşlar beş kuruşluk para için şu Ragnar'a riyacılık çekeceğim. Fakirim ben. Adımın hizmetinizdeyim efendim. He he he. Benim için ha. Tabii ki Cürün Kalesi etrafına gitmeyi düşünüyorum zaten. Üf ya. Ne ön mektubu kon Cürün Kalesi. Cürün, Cürün, Cürün. Cürün orası neresi la? Burası orası. Abi bu Cürün Kalesi nerede ya? Kalesi nerede ya? Cürün. Cüral mıydı? Neydi ya? Notlara bak. Ragnar Cür, Cürün. Cürün haritada göster. Ana ne küçük bir kaleymiş la burası. İyi. Evet, ben adım onun hizmetinizdeyim efendim. Kral Ragnar'da mesaj getiriyorum. Ragnar'ı en kısa zamanda yakalayıp abi bana para vermedi. Bana paya ver. Hadi para ver bana. Kontrol Ee, para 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 da para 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 ne unuttum? Napolyon nerede mi adam var koydum. Evet. Evet evet. Notlar. Şemet almışız. Fena'daki haritada göster. Ben şimdi gidip bunun anasına bacısına anasını bacısını elini öper. Dedelerin dedesini sikerim ben. Katmak şeyim o zaman ben de köy merkezine girelim.
Şşt lan şerefsiz adam neredesin? Seni bulayım dedene atlayacağım. Bekle şimdi bak ben onu hemen bulurum. Sen yaşlısın. Ne bileyim Nord köylerinde hep böyle oluyordu. Sen yaşlısın demek ki yaşlısın. Ben bir kere ta nerede bulduydum lan adamı? Dolaş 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 ta köyün dışında geziyor adam. Abi bu böyle görevler ben hiç sevmiyorum ki ya. İpneler. Aa buldum seni. Çok saklanıyorlar ha. Ta şurada bir yerde kuyu vardı. Ta oradan buldum bir kere adamı. Adamın tekini. Neredesin? İpne, İpne. İpne gel oğlum. Gel gel. Gel oğlum gel gel. Gel bile bir. Aa bak orada bir şey var orada dur yüzde yüz bu. Hareket etmeyen köy yaşlısından başka adam yok burada. Bir de yukarıya bakalım. Hala şerefsiz yüzde yüz orada. Aa gördüm İpne seni. Yayım alıyorum. Kafanı nişan alıyorum ve sıkıyorum. Bir daha sıkıyor, sıkıyorum. Bir daha sıkıyorum. Bir daha sıkıyorum. Hiçbir de gelmedi anasını satayım ya. Bu ipne bana niye saldırmıyor? Hop. Ben seni öldüreceğim ama. Hop. Hop. Oğlum. Lan hareket etme de ben bir sana vurayım. Şu ananı sikeyim seni ananı. Bekle la ben de attan iniyorum lan. Bekle la ben de iniyorum lan attan. Ben de pala alayım mı lan? Ana, ananı s- Ha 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 fuck. Ben nasıl öldüm? Abi elim takıldı ya. Abi hiç. Abi ne yaptım ben ya? Of abi ben ne yaptım ya var ya. Kılıç çıkmadı anasını satayım. Kılıç çıkmadı, ben de adamı hak edemedim. Ya. Geç. Abi ben ne yapayım? Emir bu. Ben kendi götümden mi topluyorum sanki parayı? Ben mi yiyeceğim? Abi hadi bitsin artık. Bitsin artık bu çile. Envanter para da. Ya abi var ya ben zengin oldum. Bu parayı alır kaçarım la ben.
Hala sürüyor ya. Biz de şehri gezelim o zaman. Voley. Bakın arkadaşlar, Bariye şehri var. Durgu var. Gördüğünüz gibi. İyi hacı. Bakalım envanter öde. Oho zengin olduk ha. Al parayı kaç. Buralarına. Şundan da bir görev alayım da. Ee ya. Benim için herhangi bir göreviniz var mı? Benim için herhangi bir göreviniz var mı? Benim için hadi. Senin düşmanın kim? Bir sorun var. Nasıl diyor? Sıvacı. Tamam kardeş. Sıvacıların anasını bacısını hatırlayacağım. Ama köylülerine tabi. Büyüklerini, büyüklerini götürüyor. Dur la, birinin yerini öğrenecektim sandım. Kral Farnar mıydı neydi? Bir sorun var. Birinin yerini bilmek istiyorum. Kont Farnar mıydı neydi? Faran. Ha, Faran. Tahleber, Tahleber, Tahleber ne, nerede? Tahleber nerede la? Arkadaşlar ya var ya bu ne bok bok isimleri var bu kalelerin. Tahleber, aha buldum. Yetişebilirsem. Ya bu nerede ki ya? Bırakıp gitti. Ya bir şey diyeceğim de ben hala bir level'ım ya. Abi ne kötü bir şey ya. Aha orman haydutları gel. Hücum et. Abi bir yavaş gidin, beni izleyin sadece. Al şu, alacağım şunu. Önce kendimi korumam lazım. Herkes beni takip etsin. Herkes bu konuda beklesin. Bak bak hepsi okuldan nişan aldı. Ana boşa gitti la. Ananız. Ananız. Başınızı döndüreceğim sizi. Oo. Headshot attım lan adama. Headshot attım oğlum adama. Adam olacaksınız lan. Adam olacaksınız. Adam olacaksınız siz. Tamam abi büyüksünüz ya. Aha. Za vurdum bak. Za yine vurdum. Za yine vurdum bak. Za yine vurdum bak ezik. Za ölmediler ki neler var. Al bir şey canlarını azaltayım da adamlar öyle emir vereceğim. Şu okçulukta da az bir şey gelişeyim öyle izin vereceğim. Oraya gidenin götü yemez yani.
Şimdi şuradan gidiyoruz. Bir geçiriyoruz. Zaten ölüyor. Hay şerefsiz. Uzaktan ok atıyor ipne. Abi siz de dalınsana. Ne diye izliyorsunuz? F bir, F üç hocam. Ya ağız, ağzıma girseydin ne? Hı, hı. Şunları alayım ben. Gidin onları alın. Şuna bir tane şöyle bir geçireyim. Oo. Adama bir çakmışım adamın ananı. Vurma abi. Abi büyük abi bok büyüksün. Abi ananı şunu, şunu sikin amına koyayım ya. Bir şunu benim için siksin ya adamı. Adam olacaksın lan, öldür onu. Ben atın üzerinde olduğundan öldüremem. Oo! Bekle şu öldürmem ya. Bekle böyle de olmaz. Böyle de olmaz. Oo! Olmuyor ya. Oho, oy oy. Burada iyi para edecek şeyler var ha. Al şunları satarız. Abi ya işime yaramaz da para. Ben o adamı hemen bulmam lazım abi. Yoksa benim kellemi alır o adam. Düşman oluruz. Tehler Kalesi, Kral Farnar. Sargot'a git bakalım. Abi nereye gidiyorsun ya? Ha. Sen dolaşın dayı. Ben gitmek istiyorum. Kral Farnar. Abi görev yok. Kral Farnar nerede? Farnar ha. Ya sen ne biçim bir ibnesin? Yaşından başından utan. Sakalından utan lan. Bu adam bile biliyor ha. Kral Farnar nerede? Ana. Eşya almış. Ben gideyim Sivadi'ye savaş açayım o zaman. Sivadi'nin Tahlebir köyüne.
Abi bu askerler zırhlı ya. F bir F iki ya da burada burada kalın siz. Aş arkada kalın. Ben bakayım bir. F bir F beş F bir F beş tab. Hadi am. Kaçın lan. Ananızı s- Abi hileleri aç.